Şimdi kardeşler, ateşten kurtuldu, tam emekli oluyordu. Emekli müftü mesela olacaktı. Ne güzel. İnsanlar gelip fetva soracaklardı. Olmadı. Hicret. Irak'la Şam arası, yani İbrahim Aleyhisselam'ın imtihan olduğu iki bölgenin arası on beş kilometre yer değil kardeşler. Hicret. Emekliliğine üç gün kala hicret geldi. Bir emeklilik müddeti daha çıktı. Bir hicret daha. Geri geldi. Tam şöyle emekli hacı amca işte yeni de çocuğu oldu zaten. Çok yaşlı oldu çocuğu. Çok çok yaşlıyken çocuğu oldu. Lakin Allah bir kere yükseltmek istiyor. Bir kere İbrahim'i ulul azm yapmak istiyor. Kolay değil Muhammed'in dedesi olmak aleyhissalatü vesselam. Bu bedeli ödeyeceksin. Şimdi insanlık hem böyle müthiş zevk-ü sefa içerisinde, mobilyaların içinde zevk-ü sefada yaşayacaksın. Hem neslin mücahitler, hafızlar, alimler, şehitler olarak devam edecek. Doğurduğun makine gibi hafız olacak. O hafız olunca geriden gelen hafız olacak, o alimliğe yükselecek. Ara sıra da torunlarından birkaçı şehit olacak. Sen de onun haberleriyle tebrikler, Allah mübarek etsinler filan. <laughs> Böyle değil bu işler kardeşler. Hiç böyle olmadı Kur'an'ın anlattıklarında. Bu masalları biz yazdık. Biz yazdık. Allah'ın yazdıkları böyle değil. Getirdi Hacer'le oğlu İsmail'i, küçücük yavruyu, gayre zî zer'in, bir ot bitmeyen yerdi Mekke Allah diyor o zaman. Tek bir ot yok Mekke'de. Sadece bir poşet işte salam, sucuk bir şeyler, peynir, Erzincan peynirleri filan bir poşet. Ta Şam'dan getirdikleri erzak. Ve bunlar bir devenin üstünde geliyorlar. Kaç ton eşya getirdiler. Gayre zî zer'in, tek bir otun bitmediği, bir bardak suyun çıkmadığı bir yere getirdi oğlunu. Ve oğlu dediği de askerlik oğlunu değil. Henüz kundaktan yeni çıkmış çocuğunu getirdi, koydu. Gayre zî zer'in, ot bitmemiş yere getirdi, koydu. Hanımı Hacer dedi ki, bu arada da gidiyor. Yani yerleştirdi onlar, otele yerleştirdi. Tamam, resepsiyondan teslim etti, poşetlerini, bavullarını koydu. Gidiyor. Nereye gidiyorsun İbrahim dedi. Hacer. Hadisi şeriften öğreniyoruz. Nereye gidiyorsun İbrahim dedi. E geri dönüyorum ben dedi. Sare tembih etmişti ya, bunu kuş uçmaz bir yere götür, gözüm görmesin. Zavallı Sare. Bilseydi sonra Muhammed'in soyu onun soyundan gelecekti. Bu oyuna düşer miydi Sare?
Çünkü Sare'nin de sonra oğlu oldu İshak. Daha sonra Sare'yi de ödüllendirdi Allah. Ta yaşlı buruşmuş bir kadın olduktan sonra Allah ona da Yakup, İshak'ı verdi. İshak'tan Yakup'u yani torun olarak gösterdi. Ama onun soyundan Yahudiler geldi. Sürgün ettiği Hacer'in soyundan Muhammed Aleyhisselam geldi. Ama her ikisinde de Allah İbrahim'in duasını kabul etti. Peygamber yağdı soyundan. On binlerce peygamber İbrahim Aleyhisselam'ın soyundan geldi.